Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Bekleyelim diyorsun.
Ben hani bu şu an zaten onu düşünemiyorum. Yani şu an hani o bakış açısında değiliz. Neler olacak, ne gidecek, şu an olayları yaşıyoruz. Başkanlar da, yöneticiler de, sporcular da bence böyle düşünmeli. Yani biraz daha hani her başkan, her kulüp yöneticisi kendi şeyinden bakıyor. Benim anladığım o.
Penceresinden.
Yani ben hani son 5 yıla baktığımda Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne gitme şansı var. İşte lig şey olsun, bu sene kötü geçirdiler çünkü ligi. Yeniden tescillensin falan. Hani bunlar bence doğru konuşmalar değil. Playoff sistemine karşıyım zaten. Ben de aynı Emre'ye katılıyorum o konuda. Kesinlikle playoff sistemi falan olmaz. O yayıncı kuruluşun işine gelir. Belki o ister. Daha çok maç izlettirme adına. Ama bu iş öyle değil. Orada herkesin bir hakkı var. Trabzonspor müthiş mücadele etmiş gelmiş. Başakşehir orada.
Başakşehir öyle, Galatasaray öyle.
Galatasaray işin içine gelmiş.
Sivas var.
Onlarla oynayacak şampiyon. Sivas keza öyle. Yani Rıza Hoca'nın da ben röportajı dinledim, bize verdi A-Spor'da. O diyor ki çarşamba, cumartesi, pazar oynarız, bitiririz.
Ligi bitiririz.
Yeter ki oynansın. 8 maç bir şey değil. Bir ayda bitirirsin.
O seviyeye gelsin.
Onun için bu polemiklere girmek, bu tip açıklamalar bence çok şey sağlıklı değil. Çünkü ne olacağını da bilmiyoruz. Hiç oynanmazsa hiç oynanmama durumu olacağını düşünmüyorum. Yani Allah'ın izniyle yani bir şekilde oynanacak bu maçlar. Toparlayacağız bu işi. Hiç oynanmazsa artık o zaman onu o zaman düşünürüz.
O zaman
Abi
Yani o zaman
düşünülür.
bak playoff'un hesabını yapalım.
düşün. Yani bunun polemiğin içinde yapmanın bir anlamı yok.
Hesabını yapalım abi. En düşük 4 takımdan yapsan playoff'u. Anladın mı? Yani aşağıdan başlıyorum. Sivas, Galatasaray, Başakşehir, Trabzon arasında yapsan kaç maç oynayacaklar abi? 8 maç. 8 maç oynayıp zaten ligi bitiriyorsun abi.
Aynen öyle.
Zaten oraya gelmez o iş. Ya hangi başkana sorsan hani bu playoff sistemini kabul etmez zaten. Normal olan yani üst sıradaki takımların hiçbir tanesi kabul etmez bunu. Playoff sistemini. Dediğin gibi bunu eğer tabii ki insan sağlığı en önemli unsur burada. Tabii ki sağlık önemli. Eğer o noktaya geliyorsa, başlıyorsa zaten dediği gibi pazartesi, çarşamba haftada 3 maçı oynayacaksın, bitireceksin işi. Ha seyircili olur, seyircisiz olur. O zamanki sürece bakacağız zaten ama şu an zaten insan sağlığı önemli olduğu için çok fazla maçları zaten konuşamıyoruz biz. Yeter ki o seviyeye gelelim biz ama playoff ben de katılıyorum. Kesinlikle playoff olmaz. Hiçbir başkan normal bunu üst sıradaki takımların başkanları hiçbiri kabul etmez. Haftada 3 tane maç oynanır. 8 maçtan şampiyon orada belli olur. Hak o zaman hak adalet tamamen yerini bulur.
Ha, aynen öyle.
En önemli şey burada bu.
Eğer başka bir şekilde şampiyon belirlenirse, işte playoff'la veya tescillenmek suretiyle bir şekilde şampiyon belirlenirse bu insanların adalet şeyini, terazisini bozar. Olmaz, böyle bir şey olmaz. Ha, kimse kabul etmez. İnan
Herkesin dengesi bozulur.
Ama ligi şey yapamazlar.
olmaz.
Hani yok sayamazlar. Hani öyle bir noktaya bu sene oynanmamış gibi olma şansı yok.
Öncelikle herkes bir kere kafasına playoff'u, playout'u çıkaracak.
Evet evet o yok.
Hiç kimse onun kafasına getirmesin. İkincisi, herkes kendi penceresinden bakıyor, doğru söylüyor Evren ve bu konuyla ilgili konuşurken keskin ifadeler kullanılmasın. Burada iletişim çok önemli. Mesela Ahmet Nur Çebi'nin ifadelerinden işte bu haliyle tescillensin. Yorum başlık atabilirsin.
İletişim çok önemli.
Evet.
Bak bu ya yorum başlık çıkartabilirsin.
Başka bir şey söylüyor aslında.
Ben örnek verdim. Bunu söyle demedim.
Seçenekler verdi o.
Bunu söyle demedim.
Tabii tabii.
Ama yok sayma olmaz bence.
Veya Şampiyonlar Ligi'ne Beşiktaş gitsin.
Yok sayma diye bir şey olmaz.
Çıkartabilir yorum başlık. Başkaları, medya organları söylüyor. Burada iletişim çok önemli. Playoff kafadan çıkartın, playoff kafadan çıkartın. Bence bir UEFA'yı beklemekte yarar var. Çünkü Avrupa'nın majör ligleri ne yapacak? Şimdi Avrupa'nın majör ligleri İtalya'da bir karar alındı veya işte İngiltere'de şöyle bir karar alındı, böyle karar alındı diye kıyaslama da yapmak doğru değil. Çünkü orada salgın durumu, ölü sayısı, vaka sayısı bunlar bizim parametrelerimizle örtüşmüyor. Çok farklılıklar var. Belki benim ligim oynayabilir onlardan bir ay önce. Belki. Onlar iki hiç oynamayabilir. Dolayısıyla sen de oraya bağlısın. UEFA'ya bağlısın. Şampiyonlar Ligi'ne bağlısın. UEFA Avrupa Ligi'ne bağlısın. Dolayısıyla burada UEFA'yı beklemek lazım. UEFA bir tavsiye kararı mutlaka alacaktır. UEFA'nın bu kararları gelmeden, oradaki majör ligler ne yapacağını söylemeden Türkiye'de bence bu konuda fazla konuşmamak lazım. Bu sefer Mustafa Cengiz çıkar. Örnek veriyorum sadece, yanlış anlaşılmasın. Veya Ali Koç çıkar. O başka pencereden açıklama yapar. O başka pencereden açıklama yapar. Sıkıntılar çıkabilir. Bence burada da biraz sessiz kalmakta fayda var. Çünkü daha olayın başındayız. İşte Sağlık Bakanlığı'nı takip ediyoruz. Efendime söyleyeyim devletin organlarını, açıklamalarını takip ediyoruz. Bence süreç bekleme süreci Aykut. Bu çok önemli. Bu sabrı göstermek lazım. Ama tabii diğer majör liglerin neler konuştuğunu da Kulüpler Birliği yakından takip etmeli. Ve kimse kendi kafasına göre gidip de işte falanca yerle falanca şahısla görüşmeler de yapmamalı.
Mesela İngiltere 30 Nisan olarak açıkladı. Şimdi işler kötü gidiyor gidişata baktığında.
Evet.
Belki 30 Nisan'ı da erteleyecek.
Tabii canım.
İspanya, La Liga bir süresi vardı işte başlayacaklardı. Şimdi ertelediler komple.
Süresize çevirdiler.
Süresi de çevirdiler yani.
Ha bak benim şöyle bir öngörüm var bence Evren.
Biz daha onu bile belirlemedik yani.
Bu sene Avrupa'da futbol olmaz. Bitti.
Bence İtalya'da olmaz bu sene.
İtalya'da
Ben bu sezonu
İtalya'da
tabii tabii.
bitirdim.
imkansız.
Ulusal yas ilan edilir zaten.
Bak bitirdim.
Yani
Bakalım onlar ne
Hızlandırılmış.
bu kadar ölünün olduğu.
yapacaklar?
Evren sen şimdi top oynadınız. Hızlandırılmış şekilde hadi bitirelim. Sen 4-5 gün evde kalacaksın. Bisiklette falan.
O daha bak olayın daha farklı boyutu.
Sonra geleceksin bir antrenman falan.
O ayrı bir konu zaten.
Oyuncular bekleme
O büyük sıkıntı değil mi
Onu konuştuk zaten.
zaten
O
oyuncular için?
oyuncularda.
toparlayamazsın zaten.
Sakatlıklar da söz konusu olabilir.
Ya performans veremezsin ki zaten.
Abi sadece ne olacak? Sadece o maçlar oynandı olacak.
He.
O ara ne sürprizler olacak. Oyuncu dediğin gibi 2 hafta antrenman yapması, bak bireysel antrenmandan kuvvetli biraz tutabilirsin ama takım antrenmanı yapmadıktan sonra sakatlık olur.
Ama bugün
Onun dışında formsuzluk olacak. Bir maçı iyi oynarsın, geri kalan belki de o 7 maçı çok kötü oynayacaksın.
Mesela 3 hafta ara verdi ya oyuncular.
Takıma hep şey yapacak mı, yansıyacak.
Mesela ara verdi derken onlar bireysel çalışıyorlar. Ama 3 haftadan sonra bir hafta 10 güne ihtiyaç var.
Evet. Boş vücut.
Takımlar bir kampa gidip kendine
Muhsin Ertuğrul Hoca
Aynen.
gelmesi için.
bu konuyla ilgili çok güzel paylaşım yaptı Twitter'da Mehmet.
Kim?
Muhsin Ertuğrul Hoca.
Evet, evet hocam.
Emeğine sağlık. Şimdi salonda, evinde bisikletim var, işte kondisyon küreğim var, şuyum var, buyum var diyelim.
Evet. Neyin olursa olsun.
Koşu bantım var diyelim. Eskiden kondisyon küreği derlerdi ya orada.
Evet.
Abi sonuçta bu oyun yön değiştirmeli bir oyun değil mi? Sonuçta bunun açık havada sahada bir şeyler de yapman lazım. Tek başına yön değiştirmeli antrenmanlar da yapman lazım. Hepsini geçti bir sürede takım arkadaşlarına bir şeyler yapabilmen lazım. Çok güzel yapmışlar. Twitter'da merak edenler takip edebilir. Muhsin Ertuğrul Hoca'nın o şeyini.
3 haftada boş oyuncu bak. 3 hafta oyuncu takım antrenmanı yapmasın, aynı sezon başına döner.
Kolay değil bu işler.
Bir de zaten oyuncular yorgun.
Dolayısıyla benim...
Bak benden farkı kalmaz ya.
Bak oyuncu
Benden farkı kalmaz.
Yok canım senin kadar olmaz
zaten şu an yorgundu zaten.
Kalmaz.
da. Sen gerçi biraz zayıfladın da. Senin kadar olmaz.
Oyuncu zaten yorgundu.
Ben Evren senden benim şu anda bir farkım kalmamaya doğru gidiyoruz yani.
Abi havaya girmesen de hemen 2 kilo verdi diye.
Allah!
Ama bak
<laughs> İki değil.
İyice havaya girdi.
bugün bugün çok yakışıklı.
Evren 2 kilo verdi diye havaya girdi orada.
Şu bugün bak kıyafet bak. Bugün açmış bak. Bugün farklı, onun için her türlü konuşabilir bugün.
Burada da kıskanç birisi daha var burada.
Dolayısıyla benim için bu sezon bitmiştir
Bak bak.
<laughs>
hocam. Bak hakikaten bu sezon bitmiştir benim için. Ama bu sezon tamam bitti. Adını ne koyacaklar? O çok tartışma konusu olur. İşte şu gitsin, bu gitsin, Şampiyonlar Ligi. Bence Şampiyonlar Ligi de çok zor. Burada ortak bir karar almak lazım. Burada menfaatlerden öte işte ülkenin çıkarı çok önemli bence. Futbol çıkarı ne olur?
Bir ay sonra Çin Ligi başlıyor diyorlar. O kadar toparlamış ki bir ay sonra öyle diyorlar.
Şimdi toparladı.
Tabii tabii gitmiş.
Bir ay sonra Çin Ligi
Abi
Hocalar falan
başlayacak diyorlar.
Çin
gitmiş.
aştı bu sorunları ya. Çin müthiş.
Çin neyi açtı? Çin yolladı bize, anamızı ağlattı bizim Çin.
Ama o çıktı bütün
Neyi?
Çin yolladı öbür taraflara, bitirdi bizi.
virüs.
Şimdi açsa ne olur? Bana ne?
Ama sen virüsün nereden çıktığını biliyor musun? Bilmiyoruz.
Yarasadan değil mi abi?
Öyle söyleniyor iddia.
Ya.
Oralar çok derin konular. Onlar zamanla çıkacak.
Yarasa mı başka bir şey mi anlamadım abi.
Biyolojik saldırı mı, biyolojik savaş mı bunları bilmiyoruz.
Heh.
Ya şunu yeter ki şu bizim ülkemizden, dünyadaki bizim ülkemizden hayırlısından şunu bir def edelim.
Bilmiyorum. Bir sürü dedikodu var.
Hayırlısından bir gitsin şu virüs de.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Ondan sonra sağlıklı sıhhatli bakalım
Hocam o def olmaz. Artık seninle kıyamete kadar
İnşallah.
önümüze ya.
devam eder. Önemli olan onun mutasyona girmesi, işte aşının geliştirmesi.
Daha işin başındayız bence. Olayı
Önemli olan bu. O artık var seninle birlikte bu dünyada.
Çalışmalar sürüyor ama şey var işte dediğim gibi biraz daha insanlarımızın bir kısım diyorum hep sağduyuluyuz. Sağduyulu olacağız. Biraz daha da teşvik edeceğiz bazı şeylerde insanlar. Şimdi hava güzel olduğu zaman biraz önce söyledin ya. Hava güzel oluyor, mangal yapıyorsun. Hava güzel, koşmayan insanlar söyledi ya bir tanesi. Koşmayan insan ne kadar diyor koşu severmişiz diyor.
Bugün dediği doğru. Hava biraz soğuk, kimse yok.
Ya ama hava güneş olduğu zaman herkes dışarıda mangal.
Herkes dışarı.
Nereden buluyorsun mangalı ya? Mangal bir de şey yapıyorsun sen söyleye gidiyorsun balık tutuyorsun.
Abi mangaldan zevk alıyor musun sen mangal yakmaktan?
Ya yok.
Ben abi hiç zevk almıyorum ya.
Ya mangal.
Ne demek ya?
Hay bak mangaldan çok keyif alırım.
Abi bu böyle bir şey görüyorum. Ben abi o duman,
Ama şu süreçte mi
en büyük
is,
ya?
zevki
eline ayağını mangal, duman,
Bak bak
Keyiflidir,
kömür.
mangal çok
keyiflidir.
Dur
Evrenin en büyük zevki.
keyifli.
bakalım Muşlu.
Dur.
Baba benim önüme getir.
Dur bakalım sen.
Bak
Yok.
Öyle bir şey yok.
Bak o yapmak mesela ben de
sen benim önüme getir yerim abi.
Yok.
çok severim yapmayı.
Ya ben de yapmayı severim.
Ben ne
Ben
Ama şu var.
uğraşıyorum abi ya.
yedireceğim.
Ama bu durumlarda, bu tip
Böyle bir
Bu durumu demiyor
günlerde
şey yok ya.
ya. Bu durumu demiyor adam ya.
olmaz o iş yani.
Bu durum adam mangal sevmiyor.
Ya genel bir söz.
Hiç genel sevmiyormuş evet.
Ne olabilir?
O da ilginç.
Saygı duymak zorundayız onun görüşü.
Yok abi olmaz.
Ne uğraşacağım abi ya.
Şimdi
Ben yemin ediyorum
Pişirsin getirsin yerim abi.
Kendi pişir kendi ye.
uğraşmayı yedirmeyi daha çok seviyorum.
Ben de aynı ben de.
tabii bu noktada yani bu iş artık çıkmaza doğru gidiyor. Lütfen rica edelim.
Biraz sağduyulu olmamız lazım.
Özellikle
Londra'nın neresindensin? Finlandiyalı mısın oğlum sen mangal <laughs> yani.
Abi ben İstanbul, biz de İstanbulluyuz ama mangal yakmak, kömürü, mömürü büyük eziyet değil mi abi ya?
Bak o çok büyük keyif o
peki.
Hiç eziyet değil abi.
keyif.
5 dakikada tık tık tık.
Özellikle 65 yaşı üzerindeki vatandaşlarımızın, büyüklerimizin, atalarımızın, değil mi?
Evet, evet.
Onlardan geçmiş bilgileri alarak biz aktarıyorlar. Çok önemli merkezdeler aslında. Hepsine tek tek saygı duyuyoruz.
Annemiz, başta benim annem, senin annen, baban, Serdar'ın.
Bugün bakıyorum polisleri arıyorlarmış 155, iki ekmek bir yoğurt al bana filan diye böyle. <laughs> Polisler ellerinde şeylerle.
Tabii o işin esprisi.
Yok yok, gidip geliyorlar, yardımcı oluyorlar.
Ya yapıyorlar, yapıyorlar tabii canım.
Abi gençler de çıkmasın ya, bu yaşlı olayı değil yani. Çıkmasınlar abi, evde kalsınlar.
Çıkmasınlar, çıkmasınlar, çıkmasınlar.
Bu kadar basit.
Vallahi 8'e araba söyledim. Buraya geldim. Yayın bitecek, hop eve gideceğim tekrar. Çıkmıyorum ben de dışarı.
Zaten
Kesinlikle doğru yapıyorsun.
Doğrusu da bu.
nereye gidip başka gidecek yer var mı?
Ya bizde şöyle bir yapımız var. Biz yasakları seviyoruz. Çıkma dersin çıkarız. Çık dersin çıkmayız. Ya tuhafız yani bu konuda. Ama bu iş çok artık bilinçli olmamız lazım. Ya artık bu işin şeyi yok, şakası yok.
Bu İstanbul'daki o Bebek'te balık tutanlar, o trafik bence değil mi?
Evet.
İyice insanların moralini bozuyor.
Ya Belgrad Ormanı'nda işte.
Yani herkes sokakta, dışarıda.
Belgrad Ormanı'nda mangal.